Ne kadar güzel değil mi? Temiz havayı solumak. 2 haftadır video da gelmiyor. Hadi o zaman başlayalım. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Artık Aralık ayına girmiş bulunmaktayız an itibariyle. Bugün Aralık'ın 2'si. Biraz konuşalım sizlerle. Bu videoyu izliyorsanız bir farkımız olmalı. Diğer çekilen Aralık ayı videoları gibi burada ben sizin için ağlamayacağım. Siz kendiniz için ağlayın. Bana ne? Sen çalışmıyorsan bundan benim zararım ne? Sen kendine zarar veriyorsun. Çünkü çoğu videoya baktım hep karşıya geçip hani senin için üzülüyorlar. Niye üzüleyim ki? Senin hayatın değil mi? Senin hayatın. Bana ne? Bana ne? Yarın öbür gün sen ağlayacağım. Ben mi ağlayacağım senin yerine? Yok. Sen kendin çalışıyorsan kendin için çalışıyorsun. Benim için mi çalışıyorsun? Yok. Kitap okuyorsun. Kendin için mi okuyorsun? Benim için mi okuyorsun? Soru çözüyorsun. Bana mı çözüyorsun? Hukuk okuyacaksın. Bana mı okuyacaksın? Yazılımcı olacaksın. Bana mı olacaksın? O yüzden ister çalışın, ister çalışmayın. Bir farkımız olsun diye bu konuşma yapacağım ben. Çünkü herkes copy paste. Bu ne söylüyorsa alıyor, değiştiriyor, aynısını söylüyor. Bizim bir farkımız olmalı. Sen çalışmıyorsan bunun sorumlusu sensin. Başka kimse değil. Bunun sorumlusu sensin. Bahane üretme. Hiçbir şeye bahane üretme. Dakika başı yok işte şu oldu bu oldu. Bugün de yeni müfredat konusu geldi mesela. Bunun hakkında hiç konuşmama gerek bile yok. Siz her yerden bilgi almışsınızdır. Gerek yok benim konuşmama. Yani bahane üretmeyi bırakın. İster çalışın ister çalışmayın ama çalışmazsanız benim için daha iyi olur. Benim öğrencilerim var. Onlar çalışıyor. Onların önünden çıkmış olursunuz. Sonra Discord sunucumuzda çalışan bir sürü arkadaşlarımız var. Onların önünden çıkmış olursunuz. Yani yola çıkmış olursunuz. Bir nevi rakipsiniz. Herkes birbiriyle rakip. Siz rakip olarak elenmiş olursunuz. Bu kadar basit. Hani hiç öyle ajitasyon yapmayacağım. İster çalışın ister çalışmayın. Senin hayatın olacak. Bundan 5 ay sonrasında işte son şey yapacağız işte. Hızlandırılmış tyt kursları. Hızlandırılmış ayt kursları. Zamanın varken çalış. Yani Aralık ayındasın daha çalış. Evet, artık farklı konuşmamızı yaptıktan sonra çalışanlar için neler yapması gerektiğinden biraz bahsedebiliriz. Çünkü çalışmayanlar artık umurumuzda değil. Onlar elendi arkadaşlar. Biz yolumuza devam edeceğiz.
Dediğimiz gibi çalışan kazanacak, çalışmayan da yapacak bir şey yok. Mezun abi, seneye bir daha görüşürüz isterseniz sizlerle. O yüzden şimdi sizler çalışan arkadaşlar şu ana kadar ne yaptınız? Bir gözden geçirin. Aralık ayına kadar hangi konularınız bitti? Zaten tüm müfredat var. Aralık ayına kadar neleri yaptıysanız bir gözden geçirin. Ne yaptınız, ne ettiniz? Hangi konular bitti, hangi konular bitmedi? Ne kadar soru çözdünüz? İnşallah programınız, planınız vardır. 2,5 aydır böyle bundan bahsediyoruz. Hani bir plan program üzerine gidin diye. Elinize verileriniz olsun. Ne yapmışsınız, ne etmişsiniz. Şimdi bir o programlara bakıp görün. Ne kadar ileridesiniz. Ona göre yeni programlarınızı yapmaya başlayın. Yani konu eritin. Artık yavaş yavaş TYT'yi bitirmeye başlayın. Çünkü Aralık ayı, yani Ocak'ta falan artık mutlaka AYT konularına girmeniz gerekiyor. Bunun için daha detaylı videolar çekilir aslında. Yani artık genel olarak TYT'yi hafif hafif bitirmeniz gerekiyor. TYT bitmez, bunu biliyorum ama konularını eritmiş olmanız gerekiyor. Demek istediğim bu yani. Normal şartlarda TYT hiçbir türlü bitmiyor. Soru tipi bir çeşit soru tipi var yani. O yüzden hafif hafif artık bir TYT'yi bitirip TYT'yi bitirip TYT ayağından çıkıp AYT ayağına girmeniz gerekiyor. Bunu matematikte daha önce de yapmış olmanız gerekiyor zaten. Matematikte her türlü önde olmanız gerekiyor AYT konularında. Yani en azından 3-4 konu bitirmiş olmanız gerekiyor şu ana kadar. Bitirmediyseniz de bitirin. Ne yaptınız onu konuştuk. Ne yapacaksınız onu konuştuk. Ruhsal bunalım, çaresizlik. Bu iki konuya gelelim. Şu anda işte Aralık ayındasınız. Ruhsal bunalıma girdiniz biraz. Millet dizi izliyor. İşte ders çalışmayı bırakanlar var. Çünkü kırılma ayını yaşayanlar var. Bizim Discord sunucumuzdaki arkadaşlar da yaşayan oldu yani. Hasta olanlar var vesaire. Hasta olanlara lafımız yok. En kısa sürede iyileşsinler ve tekrardan ders çalışmalarına odaklansınlar. Ama dizi izlemeye başlayanlar, yani şu ipin ucunu hafiften kaçırmaya başlayanlar, şu ipin ucunu iyi kavrayın. Çünkü bu ay ipin ucunu kaçırdığınız zaman çok sıkıntı. Geçen gün biz kadro toplantısında akşam herkesin geçen sene Aralık ayında neler yaptığını konuştuk. Discord sunucumuza katılmak isterseniz de açıklama kısmına linkini bırakırım. Orada bir sanal kütüphane yaptık. Bundan bir önceki videoda da zaten bahsetmiştik bundan. İsterseniz o videoya ulaşıp neler yapmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Neyse. Oradaki arkadaşlarımız da hani Aralık ayında böyle çalışmalarında düşüş olan arkadaşlarımız vardı. Ama orada da yükseliş olan arkadaşlarımız da vardı. Yani yükseliş olan arkadaşlarımız son 2 ay kala falan bırakmışlar pandemi döneminden sonra. Düşüş olan arkadaşlarımız da zaten diğer şeylerde pek etkisi olmamış çalışmanın. Çalışmak için iyi bir zaman bulamamışlar kendilerine. Hani çünkü şu ipin ucu kaçtı mı tutması çok zor. Hele ki planınız programınız hiç yoksa çok sıkıntı.
Onun dışında kendinizi çaresiz hissetmeyin. Zaten biz elimizden geldiğince video atmaya çalışıyoruz. Yani YouTube'da bir sürü hocamız sizin için video çekmeye çalışıyor. Atıyor, görüyorum bunları. Hatta ben de hala izliyorum. Hani matematik kanallarını hala takip ediyorum. Diğer branşlar olmasa da matematik kanallarından hala takip ettiğim hocalar var. Sohbeti sarıyor diye ben izliyorum arada. Hatta kendi bölümümde de matematik olduğu için hani onlardan hala faydalanıyorum. Kendinize iyi bakın. Ben Ismail Aydemir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.